Nasıl okuyayım ben şimdi? Dur o zaman bir dakika. Şimdi sen de öyle bakarsan bana, ne anlarım ben söylediğim şarkılardan? Bu da olmaz. Burada da yazdıklarımın yarısı yok oldu ya da bu dünyadan göçüp gittiler. Halbuki ben şiirlerin arasında kalmıştım. Satır satır. Hep hikayelerim vardı yazacağım. Şimdi yaşadığım için yazmıyorum. Anlatamadığım için, konuşamadığım için yazamıyorum. O zaman herkes yerli yerindeydi. Babama bile kızabiliyordum. Hani küfür sevmezdim ben ama babam öğretti sayıp sallamayı. O da sevmezdi zaten. Hayırsız olmasaydı evladım. Gerçi artık bir hayrı da kalmadı. Ne konuşsak boş. O yüzden beni şiirlerin arasına bırakın. Bütün aşklar, bütün güzellikler sizinle olsun. Ben şiirlerin arasında kalayım. Biz yolcu olalım, siz hancı. Ama aşkınız, sevdanız ve kaybetmekten korktuğunuz herkes gönlünüzde kalsın. Güzel günleriniz olsun. Teşekkür ederiz.